Merhaba. Dün için bir savunma da yapamayacak mıyım?
Ozan gerçekten ilgilenmiyorum. Yani oğlan çocuklarının arada hormonlarına yenik düşüp işte birbirine horozlanması diye okudum. Makyözü gönderdin değil mi?
Evet. Sadece 5 dakikalığına. Derdimi anlatacak bir 5 dakikam olsun istedim. Zeynep, bak. Yani yaptığım hiçbir şeyi mazur gör diye değil. Ama ben böyle dayanamıyorum. Zeynep. Yani sevilmediğini hissetmek, yedekte tutulmak çok, çok zor. Çok zor. Sen bunu bilemezsin. Sen hep birilerinin biriciği olmuşsun. Babanın, dedenin, Sitare'nin. Hatta adını anmak bile istemediğim o Robocop kılıklı herifin bile. Ama ben hiç kimsenin biriciği olmadım. Sen bunu en başından beri gördün. Benim kim olduğumu gördün. Sen bunu yüzüme vurdukça ben hırçınlaştım. Ama haklıydın. Haklısın. Ben yalnızlaştıkça yalnızlaştım ve artık kaçamıyorum. Bütün bu öfkem, bütün bu hırçınlığım, bu tavırlarımın hepsi de bundan. Hepsi yalnızlıktan aslında. Yalnızlık paylaşılmıyormuş. Ama ben paylaşmak istiyorum. Adı da yalnızlık olmasın. Başka bir şeye dönüşsün istiyorum.
Bak bugüne kadar bizi herkes yakıştırdı. Hep başkaları yakıştırdı. Ama ben sen seç istiyorum. Beni seç istiyorum.
Bütün gece bu tiradı mı prova ettin?
Öyle gibi mi oldu?
Bak Ozan, ben seni gerçekten kırmak istemiyorum. Zaten kırsam da ne yapabilirsin, değil mi? Ağzını açıp tek kelime edemezsin. Ama şunu anla lütfen. Ben kimseyi seçmek zorunda değilim. Ben kendimden başka kimseyi seçmek istemiyorum. Bu bir iş. Ve ben Sitare Hanım'a borçluyum. Bu yüzden o borç kapanana kadar sadece işimi yapmak istiyorum. Ne olur zorlaştırma bunu, olur mu? Çünkü her şey seninle ilgili değil bu hayatta.
Zeynep Hanım'ın hazırlığı tamam mı?
Ozan Bey 5 dakika yalnız kalmak istedi.
Ben de böyle kaldım iyi mi? Ya dizlerimin üstüne çöktüğüme de pek değmedi. Ben kalkayım artık.